Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben büyükusta Alex Ipatov. Bugün Avrupa Bireysel Şampiyonası başladı. Türkiye'den birkaç güçlü oyuncu oynuyor. En yüksek elolu oyuncu Mustafa Yılmaz bugün berabere yaptı maalesef. Ama Emrecan kazandı ve bu video için Emre'nin bir maçını seçtim. Emre'nin rakibi 2271 rakipti. Emre beyaz taşlarla oynuyordu. Hadi bakalım, Emre E4 oynadı. Doğru hatırlıyorsam Emre E4 uzun zamandır önce oynuyordu. Ondan sonra D4'e, C4'e, at F3'e geçti. Ama şimdi yine E4'e dönmüş. Yani sanki öyle görünüyor. Belki bir maç için, belki uzun zamandır E4 oynayacak. Hadi bakalım. Rakibi C5 oynadı. Sicilian savunması. AC3 oynadı Emre. At F3 tabii ki ana bir hamle. AC3 oynadı. At C6, fil B5. Büyük ihtimalle ana varyantlarına girmek istemiyor Emre. Yani belki çünkü uzun zamandır E4 hiç oynamadı. O yüzden olabilir. Belki rakibine karşı hazırlamış. O da olabilir. Belki üçüncü sebep de olabilir. AD4 oynadı siyah. A4. Beyaz siyaha fil çifti veriyor. Siyah tabii ki alabilir B5'te ama düşünüyorum beyaz A piyonla alacak ve A1'deki kare A dikeyde aktif olacak hiçbir hamle yapmadan ve yani A2 piyona karşı bir baskı var artık. Siyah filini almadı. G6 oynadı. Siyah gelişmesini devam ediyor. D3. Beyaz da aynı şey yapmaya çalışıyor. Fil G7. Fil G5. İlginç bir hamle. Niye Emre böyle bir hamle yaptı emin değilim. Sanki hala zaman vardı, yani 1,5 saat vardı ve siyah yarım saat bu pozisyona kadar harcamış. Fil G5'in fikri ne olabilir? Düşünüyorum siyah E6 at G7 oynamak istiyordu ama şimdi siyahın E6 hamlesi yok. Niye? Çünkü beyaz vezirini alacak fil D8. Siyah at F6 oynarsa yani beyazın fikri ne emin değilim. Belki E5 tempoyla beyaz oynardı. Emin değilim. Bakalım ne oldu? Siyah vezir A5 oynadı. Belki gelecek E6 oynamak istiyor ve beyazın fil D8 hamle olmayacak. Ve bir baskı oldu A5 E1 çaprazında. Ama şimdi Emre filini geri getirdi. Fil D2. Belki gelecekte at D5 oynamak istiyor ama büyük bir tehdit değil. Niye? Çünkü siyahın hala vezir D8 olacak. Bakalım ne oldu? E6 oynuyor siyah. Ve H4. Çok ilginç bir hamle. Bence güzel bir hamle. Niye? Çünkü yani siyah G6 oynadı. Beyaz H5 oynamak istiyor. Ondan sonra da H6 ya da HG6 oynamak istiyor. Beyazın seçenekleri olur.
Siyah H5 olursa, ondan sonra kısa rok atarsa belki beyazın G4 fikirleri olabilir. Ya da beyaz G4 oynamazsa at H3, at G5 fikirleri olabilir. Ondan sonra G4 olabilir. Ve siyah H6 oynarsa ve siyah ne H6 ne H5 ne at F6 oynamadı. Ama H6 oynasaydı belki H5, F4 fikirleri olurdu gelecekte. Yani emin değilim. Ama H6 ben düşünürdüm siyah için. Ama rakip bunu yapmadı. Vezir C7 oynadı. İlginç bir hamle. Belki at D5'ini istemiyordu gelecekte. Ama dediğim gibi tehdit değildi sanki. Çünkü siyahın vezir D8 hala olurdu. Ama her neyse siyah bunu oynadı. H5 oynuyor Emre. Mantıklı. Artık yani siyah at F6 ya da at E7 oynamak isterse o kadar kolay değil. Beyaz ya da G6'da alacak ya da H6 oynayacak ve alan kazanacak şah tarafında. Siyah A6 oynadı. Fil C4, at E7. Siyah gelişmesini devam ediyor. At E2. Emre planlarını göstermiyor. Belki alacak G6'da, belki H6'yı sürecek. Belki bekleyecek. Gelecekte karar verecek. Bakalım. Siyah D6 oynadı. Aldı CD4, at E2. Ne söyleyebiliriz? Yani beyazın planı şah tarafında oynamak düşünüyorum. Siyah kısa rok atarsa kesinlikle şah tarafında atak yapmaya çalışacağız. Siyah belki vezir tarafında rok atabilir ama tehlikeli görünüyor. Beyaz C3 oynayacak ve C dikey açacak ve siyahın şahına ulaşacak. Ve siyahın şahı merkezde kalırsa yani tehlikeli. Yani yine de beyaz C3 bir şekilde oynar ve pozisyonu açmaya çalışır. Sanki beyazla oynamak daha kolay. Niye? Çünkü hem şah tarafında hem vezir tarafında beyazın planları var. Ve siyahın planı belki D5 oynamak, yani merkezde bir şey yapmak. Ama siyah merkezde bir şey yaparsa onun şahı hala merkezde yani kalıyor. Bakalım, kısa rok attı rakibi, aldı Emre. Yani H6 artık oynamak belki iyi bir fikir değil. Niye? Çünkü H'deki kapalı oluyor ve siyahın şahı artık yani güvende hissediyor. Ama H geldikten sonra H'deki açık ve beyaz orada saldırmak istiyor. Belki vezir F3, vezir H3, vezir H7, belki vezir G4, vezir H4, yani öyle fikirleri var. Bakalım ne yaptı siyah? D5 bence mantıklı bir fikir. Beyazın şahı şimdi merkezde, beyaz şah tarafında oynamak istiyor. Siyah merkezde vurmaya çalışıyor beyaza. Bence mantıklı. Bakalım ne oldu? Geri gitti Emre. Fil D7. Siyah vezir tarafındaki gelişmesini devam etmeye çalışıyor. Yani C8'deki fil oynamıyor ve A8'deki kale de oynamıyor henüz. Ama fil 7'den sonra belki kale AC8 fikri olabilir siyahın.
Yani belki C2'deki piyona karşı bir baskı yapabilir siyah ama büyük bir dert değil sanki beyaz için. Niye? Çünkü fil B3'ten piyonu koruyor. Bakalım ne yaptı Emre? Vezir G4. Beyaz saldırmak istiyor. Evet, beyazın şahı merkezde kaldı. Ama merkez şu an yani kapalı ya da belki yarım kapalı. Siyah D4 oynarsa beyaz D4 oynayacak. E2 kapalı. Siyah hemen beyazın şahına hiçbir şey yapmayacak. Ama beyaz yani direkt siyahın şahına saldırmak istiyor. Bakalım ne yaptı siyah. Kale E8 bence mantıklı bir hamle. Şimdi beyaz gelecekte E5 oynarsa bence <laughs> beyaz böyle bir şey niye yapar? Ama yaparsa E2 açık olacak ve siyahın kalesi artık aktif orada ve beyazın şahına bir tehdit yapabilir. Onun dışında siyahın hamlenin fikri F8'deki kareyi boş yapmak şah için. Şimdi beyaz vezir H4, vezir H7 şah yaparsa siyahın şahı F8'e kaçabilir. Beyaz bunu oynadı. A5 bu hamlenin fikri ne emin değilim ama düşünüyorum fil B4 görmek istemiyordu siyah. Diyelim vezir H7 beyaz yapacak, şah F8'e gidecek. Belki gelecekte fil B4'e çıkacak ve A3 F8 çaprazında bir baskı olacak. Yani siyahın atı hiç oynamaz ve siyahın şahı hiçbir yere kaçamaz. Yani fikir olarak bunu dedim. A5 oynadı siyah, şah F1, beyaz kısa rok etmiyor, uzun rok atmıyor. Niye bunu yapıyor Emre? Çünkü vezir rok atarsa siyah C2'de saldırmaya çalışacak. Kısa rok atarsa, yani diyelim kısa rok atarsa beyaz <laughs> niye H2'yi açtı? Niye vezir H4 oynadı yani? Mantıksız. Beyazın H1'deki kale H1'de kalmalı. Niye? Çünkü beyaz gelecekte vezir H7 şah atmak istiyor. Şah F1'in fikri yani profilaktik bir hamle. Yani gelecekte merkez açık olursa, E2 açık olursa en azından beyazın şahı daha güvende hissediyor F1'de. E1'den. Şah F8 oynadı siyah. O da sanki profilaktik bir hamle. Niye? Çünkü beyaz istediği zaman vezir H7 şah oynayacak. At H3 oynadı Emre. Bence güzel bir hamle. At G5'e çıkmak istiyor. Ondan sonra bir sürü fikirler olabilir. At H7 şah, at F6'ya zıplayabilir. Belki at G5, yani vezir F3'e gelebilir ve F7'deki piyonu saldırabilir. Ben bu hamleyi beğendim. Vezir E5 oynadı siyah. Tabii ki siyah vezirleri değiştirmek isterse istiyor. Ama bunu yapabilirse buna emin değilim. Tabii ki beyaz bunu istemez. Bakalım at G5, F6.
Belki başka bir şey vardı, belki yoktu. Belki yoktu. Yani beyazın tehdit belli. Fil F4, siyahın veziri F6'ya gitmek zorunda. Ondan sonra at H7 şah ve beyaz vezirini kazanıyor. Ama F6 da çok çirkin görünüyor. Niye? Çünkü beyaz, siyahın şahının durumunu daha zayıf yapıyor sanki. Hem de beyaz vezirini kazanabilir mi fil F4 yoksa kazanamaz mı? Belki kazanamaz düşünüyorum. Siyah kesinlikle hesapladı bu hamleyi. Fil F4 oynarsa düşünüyorum F G5 siyah oynar ve büyük ihtimalle siyah burada kazanıyor. Emin değilim. Ben bakmıyorum makine burada ne diyor. Geri gitti Emre. At F3. Siyah vezirlerini değiştirmek istiyor. Beyazın seçeneği burada yok. Vezir 1'e giderse siyah H1'deki kaleyi alacak. Ama burada beyaz da değiştirmek istiyor. Niye? Çünkü piyonu kazanıyor varyantın sonunda. Önce E5'te aldı. H5'te de hemen alabilirdi. Ama Emre önce bu piyonu aldı. Niye? Çünkü H5'teki piyonu hiçbir yere kaçamaz. Yani önümüzdeki hamlede onu alacağım. Aldı. Kale D8 ve D6. Beyazın şu an iki piyonu daha var. Ama belki bir piyonu siyah geri kazanacak. Yani D6'daki piyon sanki zayıf görünüyor beyaz için. Ama hala beyazın bir piyonu daha kalır. Ve inisiyatif de var sanki. B3'teki fil çok aktif. Belki at H4'te G6'ya zıplayabilir. Kim bilir, bakalım. At C8. Önce şah E2. Bu hamleyi beğendim. Niye? Çünkü beyaz oynamayan bir taşını oyuna getirmek istiyor. Ve şu oynamadığı taş A1'deki kale. Hiçbir şey A1'de yapmıyor. Emre onu H1'e büyük ihtimalle getirmek çalışıyor. At D6. Önce kale H4 oynadı Emre. Fikir ne emin değilim. Yani belki fil G4 siyah oynamak istiyordu. Bakalım. At F5 geri gitti. Yani nüanslar var. Geri gitti ve sonunda kaleyi H1'e getirdi. Fil G4, fil H6. Yani bu pozisyonda sadece beyaz bir şey için oynuyor. Bir piyonu daha var ve inisiyatif de var. Yani beyazın fikri ne? Fil G7 oynamak. Ondan sonra kale H7 gelir ve belki mat atak bile olabilir. Kim bilir. Çünkü unutmayalım B3'te hala bir fil var yani beyazın. Fil F5, G4 güzel bir hamle. Niye fil F5 oynadı siyah? Çünkü fil G7'den, şah G7'den sonra beyazın kale H7 şah yok. Çünkü fil onu koruyor. O yüzden Emre G4 oynuyor. Şimdi siyah alırsa, siyah bunu yapmadı ama alsaydı Alırız, alırız ve burada beyaz çok kötü bir şey hazırladı. Ne hazırladı emin değilim. Sanki kale G2 ya da kale G1 hemen kazanmıyor. Siyahın F5 var ve piyon filini destekleyecek ama düşünüyorum Emre bir şey burada hesapladı. Kale H7 şah gibi ve kazancını gördü varyantın sonunda. Siyah da o yüzden fil G4 oynamadı. Oraya gitti. Fil hala H7'deki kareyi ondan kontrol ediyor. Şimdi G5 oynuyor Emre. Bu hamleyi beğendim. Beyaz F6'daki piyonu saldırıyor. Şu piyon bir yere giderse ya da F5 o siyah oynayacak ya da FG5 oynarsa E5'teki piyonu zayıf kalır. Belki at onu alabilir gelecekte. Bakalım. Siyah piyonu aldı. At G5 aldı Emre. Artık at E6'ya zıplamak istiyor. Ve siyah ona karşı ne yapacak emin değilim. Fil F5. E6'daki kareyi kontrol etmeye çalışıyor. Kale G1. Evet, güzel bir hamle. Artık beyazın bir tehdidi var. Fil G7, şah G7, at E6. Beyaz D8'de bir şey kazanacak. Aldı siyah, aldı Emre, şah E7. Evet, geri gitti. Fikirini hem piyonu E5'te almak istiyorum hem de kale G7 gelmek istiyor. At E8, kale G5 ve siyah terk etti. Önümüzdeki hamlede E5'te alacak. Çünkü siyah fille bir yere gitmek zorunda. Diyelim yani bilmiyorum <laughs> fil C8, ondan sonra kale E5, ondan sonra D4'teki piyon düşecek büyük ihtimalle ve beyazın hala inisiyatifi var. Çünkü taşlar daha aktif ve siyahın şahı yani zayıf. Yani bu kadar. Yani siyah terk etti kale G5'ten sonra gayet basit bir maçtı Emre için. Ama zaten Emre büyük bir favoriydi bu maçta. Yani çok elo fark vardı zaten. Yarın ne olacak bakalım. Türk oyunculara başarılar diliyoruz ve görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.